Hayırdır?
Milletin yanında horozlanıyordun. Tek başına nereye yumurtluyorsun merak ettim. Bebe. Bebe diyorlarmış sana Karabayır'da. Yoksa Karabayır'ın bebesi bize mi efelenecek?
Sakın bir daha bana el kol hareketi yapma.
Yaparsam ne olur lan?
Canını yakarım.
Hadi.
Kardeş! Bak beni iyi dinle. Ben burada misafir sayılırım. O yüzden bir arıza çıksın istemiyorum. Senin benimle ne derdin var bilmiyorum. Ama benim seninle alıp veremediğim hiçbir şey yok.
Aa, yani alıp veremediğin bir şey olsa halimiz duman olacak öyle mi diyorsun? Aa, bırak!
Korkut! Ne oldu lan? Canım mı acıdı aslan kaplan?
Senin vurduğun yer acımaz süt bebesi.
Kendine gel Korkut!
Korktun mu lan bebe?
Oğlum birimizden biri ölecek. Manyak mısın sen?
Oğlum sen mevzuyu hiç anlamamışsın lan. Biri değil sen şişleneceksin oğlum. Dans ettireceğim lan seni. Oh. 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 Gardiyan! Gardiyan çağırın!
Bırak! Bırak!
Gardiyan! Gardiyan yok mu? Gardiyan çağırın lan! Şikayetçiyim bundan, gardiyan çağırın!
Bağırma lan!
Korkut! Sakın daha kaşınma. Merdo komalık eder bak seni.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.